Ben merhaba.
Merhabalar. Bu seçimler nasıl geçti? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi işte ekonomik koşullardan dolayı CHP'nin bir sıçrayışını gördük. AK Parti'nin oylarının azalmasını gördük.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı mıydı yoksa AK Parti'nin başarısızlığı mıydı?
Her ikisi de bence. Bence ekonomi sebep. Ekonomi. Yani ben bile hani birkaç yani gelirlerim var, ben bile zorlanıyorum.
Çözüm ne
Artık asgari ücretli veya asgari ücreti de alamayan kişiler ne yapar bilmiyorum.
Yeniden Refah Partisi Türkiye'nin 3. partisi oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla bu halkın değişik bir şeyler, hani yeni bir şeyler arayışından kaynaklanıyor bence. Memnun olsa, hani iktidardan memnun olsa veya muhalefetten memnun olsa onlara verir. Ama artık halk bir değişim arayışında.
Siz oyunuzu bu 31 Mart seçimlerinde hangi partiden yana kullandınız?
Allah, ben Türkiye İşçi Partisi'ne verdim.
Çok az ay oldu. 0.017 gibi bir herhalde binde 17 gibi bir oran aldı.
Öyle de hani CHP'den de artık,
Yanılıyor olabilirim ama binde bir oran aldı.
evet biliyorum da hani dedim bir değişik olsun. Yani CHP'den de bıktık artık.
Aslında bütün partilerde bir düşüş var. O bütün partilerdeki işte kararsız olan kesim AK Parti'ye gıcıklık olsun diye Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermiş olabilir mi?
Tabii, tabii. İnsanlar artık bıktı. Geçim sıkıntısından bıktı insanlar.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler.
Yani mesela hani belki doğru bir örnek değil ama sigara. Dün tam 8 lira arttı sigaralar. 7 lira 8 lira arttı hepsi. Yani bu vatandaş ne yapacak? Eskiden hadi 1 lira 1 lira geliyordu. Şimdi artık abardılar. 8 lira geliyor. 7 lira 8 lira geliyor. Bir de ben bu seçilen Karşıyaka Belediye Başkanı hakkında konuşacağım.
Buyurun.
Yıldız Hanım. Bu vatandaş İyi Parti'de aday olmuş. Doğru dürüst bir uzun yıllar CHP'ye bir üyeli olmayan tecrübesiz bir insan. Yani CHP'ye bu kadar emek verenler, yıllarca 20 yıldır 30 yıldır emek verenler, işte belki de hayatını adayanlar varken yani böyle bir ismi aday yapmaları çok yanlış. Kendisi İyi Parti'de aday olmuş. Doğru dürüst bir üyeliği, emeği yok CHP'de. Siz alıyorsunuz bu insanı, Aday yapıyorsunuz. Çok yanlış bu. Zaten bunu belirttiler, herkes söyledi ama genel merkez dinlemedi bunu. Bu bayanı aday yaptılar. Yani yıllarca emek vermiş insanlar varken bu İyi Partili adayın, bu tecrübesiz adayın aday olması çok yanlıştı bence.
Ekleyeceğiniz bir şey var mıydı?
Vallahi yok da sizin soracağınız varsa cevaplayayım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Ülkemiz hakkında hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel günler görelim.
İnşallah yepyeni bir ülkeye uyandık.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.